Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Erbos ve Avod'un yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter, Instagram ve web sitemizin adresleri var. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oralarda takip etmeyi unutmayın diyelim ve hemen Erbos'ta başlayabiliriz. Şimdi Erbos'a baktığımız kadarıyla ciddi bir aşağıya şelale düşüşü içerisinde olduğunu görmek mümkün. Yani şu şekilde bir tepe noktası falan filan diye hep konuşuyorduk. Hatta şu seviyelerden beridir video analizini yapıyoruz ve her zaman da tutmuştur. Ancak şu tepe noktalarına geldikten sonra özellikle haftalık ve aylık grafiklerde de bakıyorduk. Aşırı alımlara geçtiğini belirtmiştik. Ondan sonra bir düşen kama, düşen kırmayı kırma, daha sonrasında piyasaların bozulmasında belki birazcık etkisi olabilir. Sonraki durum bu şekilde. Şöyle tekrardan bizim indikatörü açtığımız zamanda da görüyoruz ki tam 200 günlük üstel hareketli ortalamaya temasla beraber tepki alımları geliyor. Ancak bana göre daha erkenden tepki alımları gelmesi lazımdı. İşte burada da piyasa koşulları öne çıkıyor son dönem. Yani şuralarda gelmesi lazım. Neden? RSI'ye baktığım zaman çok aşağılara inmiş. Gerçekten daha yeni 28.62'ye inmiş. Bugün 100 artı 5 artı 6 yaptım. Ona rağmen daha 30 bandının altında 18-17'lere kadar gitmiş. Çok, çok tepkisiz kaldığını bu noktada görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman da MACD pozitife dönme eğiliminde olduğunu da söylemek mümkün. Şimdi buradaki MACD eğer pozitife dönerse yukarı yönlü hareketlerde ciddileşme olabilir. Ancak işte halen bir risk var. Neden bir risk var? Buradaki teknik bozuklukla beraber bir güçsüzlük görebiliyoruz. Ortalamalar birbirini kesiyor. Şu anda halen bir sat hakimiyeti var. Buradaki hareketler tamamıyla tepki hareketi olduğunu vurgulamak lazım. Ancak önemli bir destek noktası olan da 92 lira 55 kuruş seviyesinde şu anda 200 günlük üstel hareketli ortalama bizim için önemli bir göstergedir. Bu seviyenin de zaten altına iniyorsa geçmiş olsun demek bize düşer. Çünkü yani 200 günlüğü biz şu şekilde takip ediyoruz. Orta uzun vade trend yönü bakımından takip ediyoruz. Üstünde ise pozitif, ne olursa olsun anlık düşüşler her zaman olabilir. Altında ise trend tamamıyla negatif şeklinde yorumlamak mümkün. Ki 50 günlükte 200 günlük keserse Dead cross dediğimiz, ölüm kesişi dediğimiz bir kesişim içerisinde olabilir. Şurada bir trend seviyelerimiz vardı. Onları zaten trendi filan da negatif kırdı hep. Şu an için belki de bu yatayda bir formasyon üretmeye çalışacaktır. Bunları takip etmek lazım arkadaşlar. Şu anki görüntüde tepki hareketleri içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Zaten indikatörler de bizlere bunu söylüyor. Son olarak da AVOD'a bakalım. Şimdi AVOD'daki durumda da burada düşen kanaldan sonra işte tepki hareketleri ve bir taban oluşumu içerisinde olup olmadığı hakkında konuşuyorduk. 4.72 tutuyordu, 4.29 tutuyordu. Kısa vadeli iki dip görüntüsüyle beraber yukarıya sert bir kaçış denemesi. Daha sonrasında işte bu yatayda şu anda hareketini devam ediyor. 5.12'nin üstüne çıkması olumludur. Fibo direnç seviyesiyle bir direnci egale etmiş oldu. Ancak önünde daha direnç seviyeleri var. Ne var? Ichimoku direnci var. Daha sonrasında 100 günlük ortalama 5.63'teki bir Fibo direnci, 200 günlük ortalama çok önemli bir direnç seviyesi. 6.05 gibi Fibo direnci var. Bu seviyelerin üstüne eğer çıkabilirse çok daha rahat bir konuda olur. Ancak 5.12'de kritik bir eşikti. Şu an şuradaki alı devam ettiriyor. 5.12 destek konumunda çalışıyor mu? Çalışıyor. Gayet iyi. Bu göstergeler. MACD şu an nötrde olduğunu vurgulamakta fayda var. Sütunlarda çok bir hareket yok. RSI'de 54.34 yatayda seyrini devam ettiriyor. 5.12 üstünde kapanış önemli. Tekrar vurgulayalım. Daha sonrasındaki hareket seviyeleri 5.24 seviyeleri olacaktır. İlk direnç noktası 5.24'ü aşarsa o zaman tekrar zaten bir güncelleme videosu söyleyebiliriz. Kısa vade bir direnç noktası olarak 5.35'i 5.36'yı da eklemek mümkün ara direnç bölgesi şeklinde. Hatta onu da ekleyelim şimdiden. Şöyle 5.36 seviyesi de ara direnç bölgesi olarak ekledik. AVOD için ne diyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.